Tamam. Ben götürürüm Eşe Hanım. Evet Nuran.
Bismillah.
Hoppa.
Teya. Allah razı olsun kız.
Bir şey değil.
Kız şu an gecekonduda Japon var resmen ya.
Lan Efsun delisin vallahi sen ha.
Yalnız görüyorsun değil mi? Vefanın kimde olduğu hiç belli olmuyor yani. Hep ummadıklarından çıkıyor. Teyzoş ya. Kız çok soğuk. Winter is coming yani.
Ha?
Soğuk da geliyor eli kulağında diyorum. Soba da yok, bir şey de yok. Ne yapacağız biz ya? Hadi ben idare ederim de evladım ne yapacak? Buz gibi montla mı yaşayacak hayatı boyunca?
Yaparız bir şeyler be kızım. Şimdiden dert etme kendine ya. Yaparız, Allah büyük.
Erim yeter ya. Allah Allah. Bir işin ucundan da ben tutayım. Otur şuraya paşa paşa.
Yok hayatım, sen hastasın, ben götürürüm, dinlen sen.
Ya yeter artık ya. Bir çöpü de dökemeyecek miyim? Ölmedik biz. Hadi, hadi yiğidim benim. Hadi er. Hadi biraz dinlen. O kadar da değil. Ölmedik biz. Hadi teyzoşum bir durun ya.
Tamam tamam tamam, şurayı bir ayağından basma oraya. Daha yeni sildim orayı ben. Ha.
Hayat, ben yoruldum. Ben yoruldum. Ben yoruldum. Sevince hayat, sen gelmiyorsun. Sevince hayat, sen...
Efsun. Ne yapıyorsun sen burada?
Ne yapalım Seço ya? Bir süre teyzoşta kalacağız.
Konak kızı Efsun Atahan gecekonduya geri gelmiş. Ne yaptın Efsun? Ne haltlar karıştırdın da geri postaladılar seni o konaktan ha?
La havle ve la kuvve.
Efsun, sen böyle çöp dökmeyi falan bilir miydin ya? Hizmetçin yok mu senin? Getiremedin mi hizmetçileri gecekonduya? <laughs>
Kız, kafan mı gitti senin? Bir şey mi kullanıyorsun ha? Hafızanı mı kaybettin? Kızım ben buranın çocuğu değil miyim? İstersem çöp dökerim, istersem kapının önünü süpürürüm, istersem de tuvalete ovarım. Nedir yani?
Ya anlatma sen Efsun. Sen sosyete gülü olmuşsun ya.
Seço, bir uza ya hadi.
Hı. Efsun, ama böyle olacağı belliydi biliyor musun? Sen böyle buradaki arkadaşlarını hakir görürsen böyle mal gibi kalırsın. Ya iş istedim senden, iş. Haftalarca açmadın telefonumu. Ama böyle işte. Etme bulma dünyası. Zaten sen kim? Zenginlik kim? Sen kenarın dibisin ya, dibi.
Bak asabım tam şuramda. Yemin ediyorum senin o saçlarından tutarım atarım çöpe ha.
Çöpe atarsın. Hiçbir şey yapamazsın. Kimsin ya sen? Sen kimsin Efsun? Kimsin?
Bana bak paçoz, kenarın dilberi. Benim içimdeki varoşu ortlatma. Yemin ediyorum seni burada gebertirim.
Ya bırak.
Kız Seçil. Burası benim çöplüğüm Seçil. Benim çöplüğümde horozlanmaya kalkarsan yemin ediyorum yakarım kız seni. Yanarım. Bırak. Sen beni bırak.
Al diyorum ya bırak.
Kız.
Bırak diyorum sana.
Aa, aa, hoş, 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 hoş. Ne oluyor be? Çek ellerini Efsun üstünden.
Sen kendini ne zannediyorsun ya Efsun? Sen kimsin be?
Bu iş burada bitmedi Seço.
Elinden geleni ardına koyma, tamam mı? Elinden geleni ardına koyma.
Hadi. Pislik. İyi misin?
İyiyim teyze, şeyim merak etme. Aman kız bilmiyor musun? Geleneksel gecekondu şeysi bu. Yatmadan önce bir saç saça baş başa girmeden rahat edemiyoruz biz ana.
Hadi gir içeri, gir. Allah'ın cezaları.